Az sonra Ankara'yla da bağlantımız gerçekleşmek durumunda olacak.
Sayın Başbakanım, talimat verdiniz. Dediniz ki bir Ocak iki bin sekiz tarihinde saat sekiz elli dokuzdan itibaren Türkiye'de büyük bir ağaçlandırma ve bozuk ormanlarının ihyası seferber. Okul bahçeleri, sağlık ocakları, hastane bahçeleri, mezarlıklar hepsini ağaçlandırıyoruz. Ve Sayın Başbakanım, bir mukayyesi için şunu ifade edeyim. Bizden önce de çalışma yapılıyordu. Her çalışma yapana teşekkür ediyoruz.
İmar, İskan ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanlarımızdan Sayın Recai
Hep su işlerine katıldım. Teknik Üniversiteden İnşaat Yüksek Mühendisi olarak mezun olduktan sonra hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Çok değerli vatandaşlarım, çok değerli kardeşlerim, sevgili Ankaralılar, ülkemizin değişik yerlerinden ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Açılışını gerçekleştirdiğimiz yüz on iki hizmet ve eserin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Şu anda bizi canlı yayın noktalarından izleyen İstanbullu, Artvinli, Diyarbakırlı, Malatyalı, Aydınlı, Sinoplu ve Antalyalı kardeşlerimi de buradan, Ankara'dan muhabbetle selamlıyorum. Görmediği hizmetlerle buluşturduk. Önceki gün mecliste bütçe konuşmamda ifade ettim. Biz laf milliyetçiliği yapmıyoruz. Biz fiili milliyetçilik yapıyoruz. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. İnşallah bundan sonra da hizmetlerimizle milletimizin yüzünü güldürmeye, ülkemizin gücüne güç katmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Değerli kardeşlerim, yüz on iki dev yatırımı ülkemize, milletimize, değerli kardeşlerim, tek tek şehirlerimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Sayın Başbakanım, Sinop'tayız. Boyabat Durağan Barajı ve Hidroelektrik Santrali'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Karşımızda Sinop Milletvekilimiz Sayın Mehmet Ersoy, Sinop Valimiz Sayın Ahmet Cengiz.
Evet Mehmet Bey, duyuyor musunuz bizleri?
Duyuyoruz Sayın Başbakanım.
Burada su kullanım anlaşmasıyla bu tesisi yapmış olduk özel sektör vasıtasıyla ve beş yüz yirmi sekiz megawatt kurulu güce inşallah sahip. Evet, evet, evet. Evet, milletvekillerimiz Mehmet Ersoy Bey, Engin Bey oradalar, valimiz oradalar. Evet, kendilerine, Sinop'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum. Evet, butonlar önünüzde. Buyurun, butonlara hep birlikte basıyorsunuz. Biz de Ankara'dan gönlümüzü size vererek basıyoruz. Ya Allah! Bismillah. Hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun.
Ne demek Sayın Vekilim, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, Valla de, de, değerli hocam, bugün gerçekten çok büyük bir gururu yaşadık ülkemiz adına. Tek bir seferde on altı milyar değerinde bir açılışı gerçekleştirebilmek, tek bir butonla yüz on iki tesisi açabilmek bu millete nasip oldu. Bize bu günleri gösterenlere, bu gücü milletimize hissettirenlere, yaşatan bütün kadrolara, başta Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün bakanlarımıza, devletimizin her kademedeki yetkililerine çok teşekkür ediyorum.